Selam dostlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Telegram oyunu Telemafia'yı tanıtacağım dostlarım. Burada arkadaşlar farkına varmanız gereken birkaç farklı şey var. Diğer Telegram oyunlarından farklı olduğu, neden girmeniz gerektiğini anlatacağım arkadaşlar. Yani detayları vereceğim. Kazandırır kazandırmaz orasını veremiyorum, bilemiyorum arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde de e, giriş yapabilirsiniz. Öncelikle bu videoda anlatılan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın dostlarım deyip videomuza geçiyoruz. Telemafia'nın bence en önemli özelliği arkadaşlar Monad ağında çıkacak olması. E, Monad ağında çıkacak olmasının ne tür artısı var? Yeni bir ağ, bazı projeler patlayacaktır, bazı projeler öne çıkacaktır. Telemafia onlardan biri olursa o zaman arkadaşlar güzel paralar kazanabiliriz deyip e, giriş yapmakta fayda var. Giriş yapın, hesabınızı oluşturun, günlük girip tıklayın arkadaşlar diyebiliriz. Şimdi oyunun detaylarına geleceğim. Öncelikle paylaşmış olduğum linkten YouTube'da aşağıdan, e, Twitter'da paylaştığımda, X'te paylaştığımda e, burada üst tarafta olacak büyük ihtimal, giriş yapabilirsiniz dostlarım. Sonrasında arkadaşlar baktığımız zaman hemen bota geçelim. Bota geçtiğimiz zaman arkadaşlar burada giriş yapıyorsunuz ve böyle bir sekme çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Yükleniyor şu an. Burada arkadaşlar ee, aynı zamanda aktif questler yapabiliyorsunuz. Günlük görevler, burada joblar yapabiliyorsunuz. Fight atabiliyorsunuz. Moblarınızı büyütebiliyorsunuz. E, Armory kısmına girebiliyor ve leaderboard'u görebiliyor ve hastanede canınızı doldurabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunda şöyle earn kısmına gidiyorsunuz. Earn kısmında e, questler, achievement'lar ve partner kısımlar var. Burada görev yaparak elmas da kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere. Hani mesela diyor ki son zehirli hepsi Twitter'da takip et, yirmi beş elmas gibi, bunlarla oyunda kendinize family kurabiliyorsunuz. Bu Telegram grubu anlamına geliyor. Ve Home'da asıl işler başlıyor arkadaşlar. Home kısmına geldiğiniz zaman Home kısmından Jobs kısmına, iş kısmına gelirsiniz arkadaşlar. Burada karakterinizi, referanslarınızı, gücünüze vesaire göre arkadaşlar savaşa gönderebiliyorsunuz. Mesela benim enerjim beş arkadaşlar. Burada diyor ki bunda gerekli iki enerji, iki şapka ister. Bir tane de burada gördüğünüz kılıçtan ister diyor. Mesela buna gönderemiyorum şu an mesela gördüğünüz gibi. Çünkü şapkam yok mesela. Öncelikle X şeye gönder. Otoron da yapabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Mesela şu kadar otoronlasın diyebiliyorsunuz. Mesela beş kere veya bir kere veya iki kere, bu devam diyelim. beş kere kendin gönderdim, bedava zaten. Devamını kurabilirsen Diamond'la kurabiliyorsun arkadaşlar. Burada Diamond'la hani oto bakmayayım kendi runlasın derseniz Diamond vermeniz gerekmekte. Burada execute diyorsunuz ve topladık arkadaşlar. Göreve gönderdik. Hemen paralar yatıyor gördüğünüz gibi. Ödüller, görevin ödülleri bir x altmış dolar oyun parası. Ee, yüzde beş ihtimalle de bu supa. Bu supayı bulursanız diğer e, sekmeye girmeye çalışıyorsunuz. Burada arkadaşlar iki yüz dolar iki x. Sonra burada arkadaşlar farklı şeyler, dediğim gibi gittikçe arttırıyorsunuz buraları arkadaşlar. Hemen e, bekliyor diyor mesela, progressing diyor, bekliyoruz. Burada gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra Home kısmında fight kısmı var arkadaşlar. İstediğiniz kişilerle fight atabiliyorsunuz. Yani oyunun derinlemesine biraz daha araştırabilirsiniz arkadaşlar. Zaten gerekli e, web sitelerine girip burada zaten gördüğünüz gibi Telemafia, Game Mafia Family deyip de buradan arkadaşlar Telegram'dan bağlanıyorsunuz. Burada bağlandıktan sonra zaten arkalarında arkadaşlar Sonzai Labs'in olduğunu görebiliyoruz. Burada baktığınızda her gün tipler, bilgiler de veriyorlar arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Yeni ekstra, yeni eventler falan paylaştıkları burada var. Mesela burada arkadaşlar birileriyle fight diyebiliyorsunuz aynı zamanda. İşe bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iş olmuş ve hemen topladık yine. Gördüğünüz gibi böyle böyle toplayabiliyorsunuz. Sonra enerjiniz gidiyor zaten. Kapatıp açtığınızda enerjiniz gitmiş oluyor. Bazen bug'a girebiliyor. Grow Mob var arkadaşlar. Burada mobunuzu büyüt. E, friendleri invite et diyor arkadaşlar. Buradan mobunuzu büyüt diyor. Burada invite friend derseniz burada arkadaşlarınızı da Telegram üzerinden davet edebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben hani arkadaşlarımı burada görebiliyorum. Aynı zamanda Armory kısmı var arkadaşlar. Ee, burada güçlenebiliyorsunuz. Mesela alı, alabiliyorsunuz oyun parasıyla. Baseball e, mesela bat, crowbar gibi şeyler de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Güçlenebiliyorsunuz. Leaderboard, Leaderboard'da bu hafta çok oynamadığım için sıralamam e, şu an top yüzü e, gösteriyor diyor. Aile kısmında top onu görebiliyorsunuz. Şu an kimse yok diyor. Mesela böyle bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyuna girip daha da defa, detaylı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Invite Friends dediğinizde de arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Telegram oyunu bu kadar Monad ağında olması bence ilgi çekici. O yüzden bir bakın derim dostlarım. Videoyu da beğenip yorum yapmayı, R T'lemeyi Twitter'daysanız unutmayın. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.